Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Kur'an-ı Kerim dersinizle karşınızdayız. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersine ilave olarak seçmeli Kur'an-ı Kerim dersinde de sizlerle beraber olacağız. Öncelikle e, dersimize yönelik e, dersimizin içeriğini, anlatımını, e, neler işleyeceğimizi, neler göreceğimizi tanıtmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlayalım. Evet, e, dersimizin ana hatlarına arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'le ilgili kavramların e, tanımı ve tanıtımı, sureler hakkında e, bilgilendirmeler, surelerin özellikleri e, ve Mekki ve Medeni sureler, e, nelerin oluştuğu, nelerden oluştuğu ve e, bu isimlendirmelerin yapılmasının nedenleri. E, daha sonra Kur'an-ı Kerim alfabesinin tanıtımı, yani Arap alfabesini, e, Kur'an harflerinin öğretimi, biz Elif Ba deriz. Elif Ba cüzleri üzerinden anlatımı. Daha sonra e, Kur'an-ı Kerim'i e, Elif Ba üzerinden harfleri tanıyarak, harfleri bilerek e, ufak tefek okumaların ardından tecvid bilgisi ve uygulamaları ile bir tık daha e, okumayı ilerletme, okumayı geliştirme ve e, son olarak da e, eksiksiz ve noksansız bir şekilde e, Kur'an-ı Kerim'i e, tam manasıyla e, okuyabilme olarak ana bir hat e, çizdim arkadaşlar. E, dersimizin planlaması, ilerlemesi ve ilerleyişi bu şekilde olacak. Şimdi öncelikle Kur'an-ı Kerim'le ilgili kavramlardan bahsetmek istiyorum. Bu kavramlar arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in içinde ele alınan, yani Kur'an-ı Kerim'in muhtevasında bulunan ve bu muhteva içerisinde kullanılan kavramların neler olduğu, neleri ifade ettiği ve bir de Kur'an-ı Kerim'in dışında ele alınan kavramlar var. Bunlar da Kur'an-ı Kerim'i okumak, Kur'an-ı Kerim okuyanlar, işte ezberleyenler veya Kur'an-ı Kerim'le ilgili bir takım iş ve işlemlerde bulunanlar hakkında bazı kavram ve ifadeler var. Bunlar hakkında birkaç anlatımda bulunacağız. Evet, öncelikle Kur'an-ı Kerim'le ilgili bir kavram haritası ekranınıza yansıttım arkadaşlar. Bu kavram haritasında Kur'an'ın iç düzenine yönelik, işte Kur'an'da neler bulunabileceğine, Kur'an-ı Kerim'in indiriliş sürecine yönelik ve bir de Kur'an-ı Kerim'de bizim temel kazandırılmak istenen temel eğitici nitelikler nelerdir? Bunlar üzerinde durulacak. Şimdi arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in e, öncelikle içerisinde, iç düzeninde, Kur'an-ı Kerim'in içerisinde ayet dediğimiz ve surelerin içerisinde bulunan küçük parçalar vardır. E, bu sureler ve ayetler toplamında cüzü oluşturur. E, ve bu cüzlerde atıyorum e, Tevbe suresi bir cüzün içerisindedir. Tevbe suresi e, bir suredir ve Tevbe suresi ayetlerden oluşur. E, Bakara suresi yine hakeza bunun gibidir. E, ve bu surelerde Mekki mi Medeni mi bunların üzerinde duracağız. Hangi sureye Mekki diyoruz, hangi sureye Medeni diyoruz ve bu ayrımı nereden kaynaklanıyor, bunlar üzerinde duracağız. İşte Kur'an-ı Kerim'de biz neler bulabiliriz? Kur'an-ı Kerim'de iman esaslarına, inanç esaslarına, ibadete, insanlar arası ilişkilere, muamelata, ahlak ilkelerine, haram ve helale ve geçmişten günümüze anlatılan Kur'an-ı Kerim'de bulunan bir takım kıssalara yer veriliyor arkadaşlar. Biz temel itibariyle Kur'an'ı üç bölüme ayırıyoruz ve bu üç bölümde arkadaşlar birincisini tevhid, ikincisini kıssalar ve üçüncüsünü de helal ve haram taşıyan muhkem ayetler, yani hüküm ayetler oluşturmaktadır. Burada hatim diyoruz arkadaşlar. Hatim nedir? Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyup bitirmeye biz hatim diyoruz. Musaf ne diyoruz? Musaf Kur'an-ı Kerim'in kitaplaştırılması, yani kitap halinde bulunması, o iki kapak arasına alınması Kur'an-ı Kerim'in musaf anlamına geliyor. Mukabele, mukabele de arkadaşlar Arapçada yani gramer olarak işteşlik bildiren bir fiildir. Bizim Türkçe'de karşılığı tamamen işteşlik. Karşılıklı yapılan bir eylemi söyler. Müsabaka, müdahale, sonra işte mücadele, bunlar hepsi karşılıklı yapılan şeylerdir. Mukabele de aynı şekilde karşılıklı Kur'an-ı Kerim okumak. Bir kişi kimse okur, diğer kimse dinler. Daha sonra dinleyen okumaya geçer. Biraz önce öncesinde okuyan da dinlemeye geçer. Bu mukabeledir arkadaşlar. Bu da karşılıklı yapıldığı için işteşlik bildirir mukabele. Zaten indiriliş sürecini az çok hepimiz biliyoruz. altı yüz on yılının Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlayan Kur'an, Alak suresinin ilk beş ayetiyle indirilmeye başlanmıştır. Daha sonralara vahiy katipleri bu Kur'an-ı Kerim'i kaleme almışlardır, yazmaya başlamışlardır. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir döneminde ve Hazreti Osman döneminde, Hazreti Ebu Bekir döneminde Kur'an ne yapıldı? Toplatıldı, hani musaf haline getirilmek için. Daha sonra Hazreti Osman döneminde de musaf haline getirilip çeşitli beldelere gönderildi. Ama Hazreti Ebu Bekir döneminde e, musaf haline gelmese bile e, Kur'an-ı Kerim'in harekelenmesi ve e, temel bir e, raya oturtulması e, ilk girişimleri o dönemde başlamıştı. Hazreti Peygamber zaten kendisine vahiy inen, Hazreti e, Allah'ın göndermiş olduğu kitabı e, ve en büyük mucizem dediği Kur'an-ı Kerim'e e, kendisine indirilen peygamber, son peygamber, peygamberimiz. Ee, Kur'an-ı Kerim'in temel eğitici nitelikleri nelerdir arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim e, dünya ve ahiret e, saadet ve selamete kavuşturan dinin e, bize yönelik en önemli, en e, öncelikli rehberidir. İyiye ve güzele insanları yöneltir, açıklar, açık aydınlatır, e, öğüt verir ve e, Geçmiş kıssalarda, yani geçmiş ümmetlerin yaşamış olduğu, geçmiş peygamberlerin yaşamış olduğu şeyler hakkında bize e, örnekler sunar, hatırla, hatırlatmalarda bulunur ve e, hayatın anlamlandırılmasında önemli bir rol oynar diyelim arkadaşlar. Evet, şimdi e, Kur'an-ı Kerim sayfasında bulunan e, işaretler ve e, isimlendirmeler neler, onları anlatacağım arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim sayfasının en üstünde e, cüz numarası yazar Arapça e, bir şekilde. El cüz'ut tasi'u vel işrun. Cüz yirmi dokuzuncu cüz olduğunu gösteriyor bize arkadaşlar. Burada hangi cüz olduğunu söylüyor, yazıyor. E, aynı zamanda yan tarafta sayfa numarası yazıyor. E, yine bir alta geçtiğimiz zaman Suratül Mülk diyor. Mülk suresi olduğunu bize anlatıyor. Yanında Mekkiyetün veya burada Medeniyetün de yazar. Burada bu surenin, yani Mülk suresinin Mekki bir sure olduğunu anlıyoruz. Mekkiyetünden kasıt yani Mekki bir suredir. Ve hiye ve o yani bu surenin selâfûne ayeten yani otuz ayetten oluştuğunu. Burada hem surenin adı, Mekki mi medeni mi olduğu ve bir de kaç ayetten oluştuğu yazıyor arkadaşlar. Zaten ben bunları oklarla gösterdim. Buradan da şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Yine aynı zamanda arkadaşlar altta şey Tevbe suresi hariç diğer bütün surelerde Besmele ile başlar arkadaşlar sure. Yalnız istiaze yoktur. Yani Kur'an-ı Kerim okumaya başlamadan önce istiaze çekeriz. İstiaze Eûzü billahi mineşşeytanirracim'dir. Yani kovulmuş, taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Bu Kur'an-ı Kerim'de e, matbu bir şekilde, yazılı bir şekilde o göremezsiniz arkadaşlar. Sadece besmele yazar. E, bunu da söyleyelim. Yan tarafta arkadaşlar yine aynı şekilde e, cüz numarası yazar ve e, ayetler besmelenin altından başlar arkadaşlar. İşte Tebârekellezî biyedihil mulku ve huve alâ kulli şeyin kadir. Daha sonra e, bir e, şey gelir arkadaşlar. Şöyle yuvarlak içerisinde içerisinde bir yazıyor mesela. Bu şu demek, yani burası durak. Ayet burada bitti ve bu birinci ayet, yani Mülk suresinin ilk ayeti. Burada da arkadaşlar e, bu e, yuvarlak ve içerisinde rakamların olduğu şeye biz durak diyoruz. E, bunlar da önemli arkadaşlar. E, daha sonra e, her bir durakta zaten o surenin kaçıncı ayeti olduğunu e, bize göstermektedir. Ve e, üstte de zaten Mülk suresinin kaç ayetten oluştuğunu söylemiştik arkadaşlar. otuz tane böyle otuz tane ayet var diyelim. Evet, şimdi Mekki ve Medeni sureler nedir? Yani Mekki ve Medeni sureler ne anlama geliyor? Mekki sureler surelerin iniş yerlerine göre isimlendirilmektedir. Yani Mekki, Mekke'de inenlere Mekki sure, Medine'de inenlere Medeni sure deniliyor. Ee, yine burada anlatımını yapmış olduk. Mekki sureler nelerdir arkadaşlar? Mekki sureler Mekke döneminin ilk mesajlarını e, içeren ve genellikle kısa ve etkili anlamlar e, içeren cümlelerden oluşur.
E, yemin ile başlayan vurgulu ifadeler ve kısa etkili cümleler Mekki surelerin genel özellikleridir. Ölüm ve sonraki ebedi hayatın e, inceliklerinden ve niteliklerinden bahseder. Ahiretteki ceza ve ahiretteki mükafat gibi temel inanç konularında da bu surelerde yer verilir arkadaşlar. Genellikle ya eyyühen nas yani ey insanlar hitabıyla, nidasıyla başlar. E, çünkü orada daha insanlar Müslümanlığı kabul etmemiş, iman etmemiş. Onun için de hitap genellikle herkese yani ey insanlar şeklinde başlar. Ve ey insanlar şeklinde başlayan surelerde biz genellikle Mekki'dir diyoruz. Ee, Bakara suresi dışındaki e, surelerde e, milletlerden, kıssalardan bahseder. Ancak Bakara suresinde arkadaşlar daha çok e, muamelattan yani insanlar arası ilişkilerden bahseder. Onun için e, Bakara suresi hariç diğer surelere biz e, yani geçmiş peygamberlerin ve geçmiş ümmetlerin hayatlarından bahseder diyebiliriz. Burada secde ayetleri genellikle bu surelerdedir arkadaşlar. Çünkü insanların secde etmediği, özellikle Allah'a secde etmediği bir yerde sürekli onları Allah'a secde etmeye teşvik edici mesajlar vardır. Kur'an-ı Kerim'de geçen birçok surede ve on beş surede geçen kella doğrusu öyle değil lafzı genellikle burada geçer arkadaşlar. İnanç, tevhid, Allah'ın birliği ve ahlak gibi konularda genellikle bu surelerde temas edilmiştir. Şurası bir gerçek arkadaşlar. Yani insanların puta taptığı, Allah'tan uzaklaştığı, Allah'ı tanımaktan, Allah'ın birliğinden uzaklaştığı bir dönemde hani daha çok Allah'ın birliğine, daha çok Allah'a inanç ve Allah'a ibadet etme noktasında insanları çağırmak, insanları davet etmek için birçok nida vardır. Ve şurasını da yadsınamaz bir gerçektir arkadaşlar. Arap toplumu Kur'an-ı Kerim gelmeden önce edebiyatta oldukça ileri bir toplumdu. Hatta Kabe'nin duvarlarına yaptıkları şiir yarışmalarında, edebiyat yarışmalarında derece yapanları muallakat-ı seba denilen işte yedi sayfa halinde asıyorlardı. Şimdi böyle bir toplumda e, Kur'an'ın o e, hani ilgi çekici, dikkat çekici e, mesajları onlara ciddi anlamda şok etkisi yaratıyordu. Edebiyatı geliştiği için onlar da yani bunları e, hiçbir ki insanın, insan kelamının veya hiçbir şairin, hiçbir edebi kişiliğin e, yapamayacağı şeyler değil. Bu şekilde birçok Müslüman olan kimseler var. Bir de bizim e, e, ayetlerde oluşan e, hurufu mukatta dediğimiz kesik harfler var. E, genellikle onlar da burada yani dikkat çekmek için e, insanların toplu olduğu bir yerde mesela ayet söylerken Elif, Lam, Ra, herkes bir şok oluyor yani bu ses nedir, bu nida nedir, hani bu çağrı nedir? İşte tilke ayatul kitabil mubin, bu apaçık bir kitabın işte me, e, mesajlarıdır, ayetleridir deyip yani burada bir e, insanlara önce dikkat çekip daha sonra Allah'ın işte bu şeyleri bildirmek genellikle bu surelerdedir arkadaşlar. Mekki surelerdedir.
İkinci bir olarak, ikinci bir husus arkadaşlar, Mekki surelerin ben e, burada teker teker isimlerini, e, hangi iniş sıralarını, yani özellikle biliyorsunuz e, İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem, allemel insane ma lem ya'lem. Yani ilk beş ayet bunlardır. İlk beş ayetin iniş sırasına göre arkadaşlar, yani daha sonra hangi sure inmiş? Kalem suresi inmiş ki bunlar çok önemlidir arkadaşlar. Yani bunların tespitini de iyi yapmak lazım. Ee, İslam'ın namazdan, oruçtan, zekattan, hacdan evvel, evvela ilk emri, ilk farz kıldığı şey okudur arkadaşlar. İkra. Daha sonra inen sure neymiş? Kalem. Yani İslam okumaya, yazmaya, bilmeye, öğrenmeye ciddi anlamda çok önem veriyor ve ilk farz kıldığı şeyler de bu. Çünkü e, önemli olan şey okuyup bilmek, bilgisiz olmadan, yani bilgisi olmadan cahilce hiçbir şey olmayacak. Senin bilgin olmadan, okuma yazman olmadan namazın olmayacak, işte orucun olmayacak, zekatın olmayacak. Onun için arkadaşlar bunların e, psikolojik ve sosyolojik arka planları var. Bunlara da dikkat edelim. E, Mekki sureler bu şekilde arkadaşlar. Medeni sureler, Medeni sureler de biliyorsunuz Medine'de inen surelerdir ve burada genellikle ya eyyuhel mu'minun, yani ey iman edenler, ey müminler nidasıyla başlar. Çünkü hitap genellikle Müslümanlaradır, inananlaradır. Oruç, zekat, hac, yani artık inanmışsın ve bu inanmanın gereği olan ibadetleri yerine getirmek için bu e, konuları, bu ibadetleri konu alan ayet ve surelerdir genellikle. İşte alışveriş gibi insani ilişkilere dair hukuktan, yani buna biz muamelat diyoruz. Alışveriş gibi insani ilişkilere, yani insana dair, insanlar arası ilişkilere dair şeylerden bahseder muamelat. Aile ve toplumu ilgilendiren meseleleri ele alan surelerdir. Ceza hukukuna, yani bu da ceza hukuku, ukubat denir arkadaşlar. Onun için bunu da bilmek lazım. Burada bakın muamelat geçiyor, ukubat geçiyor. Bunlar önemli kavramlar. Ceza hukukuna dair ayetler ve surelerdir. Allah yolunda mücadele, yani e, cihat etmeye değinen surelerdir. Yani burada savaş anlamında e, değil, daha çok Allah yolunda mücadele etme, ilimle olur, irfanla olur, okumakla olur, edebiyatla olur, kültürle olur, sanatla olur. Yani sadece kılıçla veya sadece silahla olan bir boyut değil, çok boyutlu bir cihat etmedir. E, işte Ankebut suresi hariç münafıklardan bahseden sureler genellikle medenidir arkadaşlar. Münafıklar hani artık Müslüman olmuşlar ama bazıları tam manasıyla Müslüman olamayıp e, bir tık daha e, iki yüzlü davranıp e, yani mış gibi yapan insanlardan bahsediyor, münafıklardan bahsediyor. Bunlar da e, medeni surelerin özellikleri arkadaşlar. Medeni surelerinde e, isimleri, iniş sıraları ve Kur'an'daki sıraları bu şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk başta da söylemiştik, Bakara suresi Diğerleri hariç e, kıssalardan bahsetmez. Diğerleri genellikle kıssalardan bahseder. Hani Bakara suresi medenidir, Enfal suresi, Ali İmran suresi, bunların e, hepsi medeni surelerdir arkadaşlar. E, evet, bugünkü dersimiz bu kadar olsun arkadaşlar. Bugün neyi öğrendik? Bugün Kur'an'ın muhtevasında bulunan kavramları öğrendik. Yani e, içeriğinde olan şeyleri öğrendik. Kur'an'da bulunan bazı işaretleri öğrendik. Yani sayfalar üzerinde olsun, e, sayfalar dışarısındaki bazı e, şeyler olsun. Kur'an'ı oluşturan surelerin inişlerine göre ayrımını, evet iniş yerlerine göre, e, indiği yere göre isimlendirildiğini, Mekki ve Medeni surelerin özelliklerini gördük ve e, Mekki ve Medeni surelerin hangi sureler olduğunu arkadaşlar ben e, oraya e, şey olarak yazdım. Teker teker okumadım. Siz orada durdurup inceleyebilirsiniz. E, dersi de son bir dua ile bitirelim arkadaşlar. E, burada e, Taha suresinin yüz on dördüncü ayet, ayetin son kısmı arkadaşlar bu. وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. Ey Rabbim, ey Rabbimi, yani kendi anlamda, kendimiz anlamında söylersek ey Rabbim benim ilmimi arttır. Ve kul Rabbine, yani ey Rabbimiz bizim ilmimizi artır. Bunun hatta devamı niteliğinde bir dua olarak arkadaşlar. Ve kul Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Ey Rabbimiz ilmimizi arttır, fehmimizi, anlama kapasitemizi arttır ve elhikni bis salihin, bizi salihler arasına ilhak et, yani bizi salihler arasına kat, bizi salihler arasında bulundur diye dua ederek kapatalım. Diğer bir derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.